Bir kere atak başlangıç fazının bitmesi topa tam hakimiyet sağlandıktan sonra olur. Burada Fenerbahçe'nin topa tam hakim olduğu belli değil. Yani kayarak yapıyor müdahale. Yine Trabzon'da kalıyor. Bunun bir tarafa bıraktık. Pozisyon faul mü değil mi? VAR hakemi bunun için çağırdı. Yani dedi ki VAR hakemi, kolun dedi illegal, kural dışı kullanımı mevcut dedi. Gel izle dedi Ozan Ergün'e. Kural dışı kullanımında kontrolsüz bir hareket mevcuttur. Futbolcunun o eli kolu kullanırken rakibinin yüzünü arayıp bulması ve elini kolunu kural dışı kullanarak bu kontrolsüz hareketi yapması gerekir. Burada bir dikkatsiz hareket var. Buradaki hareket hani hakemin sahada değerlendireceği, faul verse de saygı duyulacağı ki bence değil, değil, saygı duyulacağı bir pozisyon. Ama asla VAR'ın müdahale olacağı, kontrolsüz hareketin içine sokup O F R yapacağı bir pozisyon değil.